Neredeyse beş yılı dolacak olan Anayasa Mahkemesi'nin kişisel başvuru süreciyle ilgili bilgi aldım. Resmi gazetede yayınlama yapılmış. Ve resmi gazetede yapılan yayınlama sonucuna göre Rabia Naz'a araba çarptığı ortada. Ve bu sonuca göre ihlal ortada. Dosyanın her iki savcısının da dosyayı olması gerektiği gibi incelemediği ve kolluk görevlilerinin, özellikle inceleme polisinin soruşturmayı olması gerektiği gibi incelemediği ortada. Ve ihlal ortada. Yaşam hakkının elinden alındığı ortada. Buna rağmen Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar üzerinden yedi yıl geçtiği için kovuşturmaya yer yoktur demiş, tazminat diye belirlemiş. Biz tazminat istemiyoruz beyefendiler. Biz katillerin yargılanmasını istiyoruz. Biz katillerin yargılanarak en ağır cezayı alıp hak ettiği cezayı çekmesini istiyoruz. Rabia Naz'ın ailesi bunu istiyor. Bunun başka bir açıklaması da yoktur ve buradan sesleniyorum. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, sen de bu konuyla ilgili sorumlusun. Artık sorumluluğunu yerine getir ve kamu yararına bu davayı yeniden açmak zorundasın. Rabia Naz'a çarpan arabanın nerede olduğunu, saçının tokasının nerede olduğunu, çoraplarının nerede olduğunu Şaban Vatan biliyor. Bu kovuşturmayı açıp bunları işleme almak zorundasınız. Artık yeter. Tam yedi buçuk yıl geçmiş, dalga geçer gibi açıklama yapılıyor. Biz paraya muhtaç kişiler değiliz. Biz onurumuzla yaşayan, onurumuza can verecek olan insanlarız.